Diyelim ki elinde bir kamyon dolusu karpuz var. Sen bu karpuzu satmak için neye ihtiyacın var? Bir kamyon dolusu insana ihtiyacın var. Peki sen bu bir kamyon dolusu karpuzla gidip de mahalle arasında bu karpuzu bitirebilir misin? Satabilir misin? Hayır. Veya istediğin fiyattan satabilir misin? Hayır. İşte bu kamyonla nereye gitmen gerekecek? Tabii ki pazara gitmen gerekecek ki bu kamyonu bitirebil. Peki sen büyük satıcısın. Yani kamyonla götürüyorsun karpuzu. İlk önce ne yapman lazım? Pazardaki küçük tezgahlardaki karpuzları bir an önce bitmesini sağlaman lazım. Daha sonra elinde kalan büyük bir kamyon dolusu karpuzu rahat bir şekilde satabil. Evet, bugünkü konumuz likidite. Eğer likiditeyi çok iyi anlayabilirsek bu bir kamyon dolusu karpuz satılırken veya alınırken biz de müthiş işlemler yakalayabiliriz. Gel ben sana şimdi bu insanların kafasını çok karıştıran likiditeyi çok basit bir şekilde tüccar mantığında anlatayım. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsin. Orada çok özel her gün içerik yapmaya çalışacağım. Kaçırmamanı umarım. Bunu sana daha iyi anlatabilmem için gene böyle karpuz kavun gibi bir piyasa olsun ki daha iyi anlayabil. Yani böyle kriptodan, euro dolar paritelerden vesaire biraz uzaklaş. Kafanı daha böyle hani gerçek tüccarmış gibi düşünebildiğin. Ben sana bunu en güzel mesela kahvede anlatabilirim. Şimdi diyelim ki bizim için ilk önce kahvedeki likidite bölgeleri yani ana majör pivot noktalarını görmek zorundasın. Likidite dediğimiz şey büyük pivot noktaları. Yani alıcılarla satıcıların buluştuğu en önemli noktalar. Şimdi diyelim ki bizim böyle bir kahve piyasamız var. Ben şimdi günlük değil de haftalık göstereceğim ki daha iyi anlatabileyim sana. Örneğin diyelim ki son haftalarda kahvenin şu sol tarafını görmediğimizi düşün. Son haftada bu kahvenin en önemli pivot noktası yani alıcılarla satıcıların bir yana geldiği pazarı hangi bölge? Bak buradaki bölge bir kere bizim şu bölge satıcıların çok fazla geldiği bölge ve daha sonra da şu bölge alıcıların çok fazla geldiği bir bölge. Şimdi diyelim ki ben eğer ki tahta sahibi olsam veya öyle bir şey yok da tahta sahibi olsam, işte büyük parmak smart money dedikleri işte fon yöneticisi olsam şu bölgede, çünkü pazar burada olduğu için yani fiyat buraya geldiğinde bu bölgeye ben burada yani en iyi satıcılar bu bölgede gelecek ama ben de satış yapmayı düşünüyorsam ilk başta ne yapmam lazım? Trend zaten aşağı yönlüyse buradaki küçük satıcıların elindeki malı aynı karpuz gibi düşün. Nasıl örnek vermiştim? Buradaki yani bu piyasayı karpuz gibi düşün. Kahveyi de boş ver.
Şurada satıcılar geldiğini biliyor muyuz biz? Biliyoruz. Peki ben yüksek satıcıyım. Yüksek karpuz benim elimde, yüksek kahve benim elimde. Ben buraya geldiğimde ne yapmak zorundayım? İlk başta küçük satıcıların elindeki kahveyi toplayıp daha sonra büyük satışı benim gerçekleştirmem lazım ki ben daha fazla para kazanayım. Ben ne yapıyorum burada? Örneğin diyelim ki işte kahvede 193 dolar seviyesine geldiğinde burada genellikle ne olur? Şöyle göstereyim. Satıcılar gelir, satış pozisyonunu alırlar. Buralarda bir yerde satışını yaparlar. Şöyle göstereyim ben. Şu bölgelerden bir yerde satışını yaparlar. Daha sonra da ne yapar bunun? 193 dolar üzerine de stopunu koyar. Şimdi benim ne yapmam lazım? Eğer ki ben yüksek sermaye sahibi likidite arıyorsam, iyi yerlerde satış yapacaksam ilk önce burada satıcılar varsa burada satan adamın burada stop olduğunu biliyorum ben. Ne yapmam lazım? Fiyatı biraz daha yukarı çıkardıktan sonraki satışları ben gerçekleştirirsem istediğim en iyi fiyattan satış yaparım. Tamamıyla bu şekilde düşünmek zorundasın. Yani bu kadar kafanı yormaya lüzum yok. Ne yapabiliriz burada? Fiyat buraya geldiğinde bak görüyor musun buraya? Diyelim ki son noktam neresiydi? 193 seviyesi burasıydı dolar kahvede. Daha sonra fiyatı yukarı çıkardıktan sonra buradaki bak stop stop mesafesini görüyor musun? Buradaki işte ufak tezgahlardaki karpuzu, kavunu burada stop ettiriyorum. Ellerinden alıyorum ve daha sonra en iyi fiyattan buradan ben ne yapıyorum? Satışa geçmek için kendime pozisyon arıyorum. Yani şu dalganın aşağı yönlü yıkılmasını bak görüyor musun? Burada bir sürü stop oluyor. Yani şuradaki en son tepem burasıydı. Yani pivot likidite pazar yerim burasıydı. Daha sonra buradaki satıcıları devre dışı bıraktıktan sonra şurada mal tamamıyla bende. Ben başlıyorum en yüksek fiyattan satmaya. Daha sonra zaten buradan artık herkes kaçmaya başladığı için fiyat da göçüyor. Ben zaten eğer ki iyi bir satıcıysam fiyatım buralarda değil, benim zaten şu bölgelerde, şu tepeden ikinci, üçüncü mumda işi bitirmem gerekiyor. Dördüncü mumda işi bitirmem gerekiyor. Burada haftalık mum çubuğu, aylık mum çubuğu, günlük, 15 dakikalık, 1 saatlik hiçbir önemi yok arkadaş. Buradaki önemli şey sadece bu pivot noktalarındaki yani pazar yerlerindeki alıcıyla satıcının ellerindeki parayı nasıl alındığını görmen gerekiyor. Şimdi tekrar siliyorum. En son noktam neresi? Burası tepe. Son dibimde neresiydi? Burası. Şimdi eğer ki ben mal almak istiyorsam bakın arkadaş. Ben eğer ki şuraya geldiyse fiyat, dolayısıyla ben buradan en iyi malı almak istiyorsam ne yapmam lazım? Bu fiyatı buradan aşağı sarkıtmam gerekiyor. Ne yapacağım burada? Gene burada küçük tezgahlar, yani küçük alım satıma giren kişiler ne yapıyor burada? Hemen şöyle yapayım. Alış pozisyonuna geçiyor. En son dibim burası olduğu için ne? 167 dolar gibi gibi. Buradan alıma geçiyor. Daha sonra ne yapıyor? Stopunu bunun biraz altına koyuyor. Bakın şimdi Karını da yukarı bir yere koyduğunu düşünün. Normal bir trader. Şimdi büyük sermaye sahibi biliyor ki buralarda stoplar var. Benim ne yapmam lazım? İlk önce buralardaki stoplardaki malı ucuz fiyattan toplayıp daha sonra ne yapacağım? Daha yüksek fiyatlardan satabilme imkanım var. Şöyle de bir şey var. Ben buradan toplarken eğer ki alıcı bulamazsam buradan, burada topladığım mal da elimde kalır. Bunu da ben çok iyi bilmek zorundayım. Yani ben dediğim kişi yüksek para sahibi kişi. Ben değil. Sen beni boş ver. Yani tahta sahibi, smart money dedikleri fon yöneticileri vesaire. İyi parayı yöneten adam burada eğer ki stopları kullanıp da yani küçük traderların küçük para, bu da şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Hani bunun 20 bin dolar 50 bin dolarım var benim, ona göze koydular, göz koydular, benim 100 bin dolarım var. Kimse senin bu 50 bin dolarını, 20 bin dolarını, 100 bin dolarını göz koymuyor. Ortalama olarak sana bu grafikte gösteriyorlar yerleri. Sen burada stop olursun. Stop olduktan sonra büyük dalgayı onlar yapar. Senin burada ne yapman lazım? Tabii onlar ilk önce bu likidite kavramını iyice bir anlaşılsın. Daha sonra da biz burada o büyük, ben sana onları da göstereceğim. Hani büyük para sahiplerinin nasıl bu piyasayı döndürdüklerini, en azından senin nerelerde işlem alacaklarını göreceksin ama zamanla. Şimdi burada şu bölgede büyük para sahibi ne yapacak? Diğer küçük tezgahlardaki malı aldıktan sonra, stop ettirdikten sonra eğer ki burada stop olur, bir de şöyle bir kavram var. Eğer ki sen burada mal alıp da burada stop oluyorsan burada mal almışındır. Burada stop olmak için malı elinden çıkarman lazım. Yani karpuzu buradan aldın, stop oldun, karpuzu buradan satman gerekiyor. Bu da karşı taraf için, yani likiditeye yönlendiren büyük sermaye için ucuzdan mal aldığı bölge oluyor. Anlatabiliyor muyum seni? Yani senden malı ucuzdan alıp daha pahalıya götürebileceği bölge. Bak mesela diyelim ki başka bir yerde göstereyim. Örneğin diyelim ki son tepe noktam neresi benim? Burası. Son dip noktam neresi? Burası. Gene dediğim gibi ben haftalıktayım. Sen bunu saatliğe de çekebilirsin veya işte günlüğe de çekebilirsin. 15 dakikaya. Benim eğer ki burada en iyi satış yapacağım yer neresi? Yani pazarın oluşacağı, yani likidite akışkanlığın olacağı bölge arkadaş şu bölge. Yani 250 dolar civarından ben büyük satışı gerçekleştirmek zorundayım. Peki büyük satışı gerçekleştirmem için ne yapmam lazım? İlk önce küçük satıcıları yok etmem gerekiyor. Şimdi böyle düşünüyorsa büyük para ne yapacak? İlk önce buradan satıcılar geleceği için şu bölgeden ne yapması lazım? Satıcıların geldiği giriş noktasından stop noktalarını bir şekilde, bakın arkadaş stop noktasını göremez, bilmez. Herkes piyasa emri, yani piyasada emir bulundurmaz. Ortalama olarak bir stop noktası belirler. Onun için piyasada buradaki fiyat bir böyle gider, şöyle gelir, böyle gider, aşağı yönlü kırılır. Hani sen zannetme benim emrimi tam böyle 250-260 dolarda görüyor diye. Hayır. Ortalama olarak buralarda bir emirler vardır, stop emirleri.
Ne yapacaktır? Buradaki stop emirleri alıp da yeni bir dalgayı başlatabilmesi lazım aşağı yönlü. Bunun için ne yapacak? İlk önce senin burada sattıklarını sana aldırması lazım ki en iyi fiyattan satsın. Anlatabiliyor muyum? Yani sen burada satarken o sana biraz daha çıkardıktan sonra bu bölgede en son satışı yaptıktan sonraki aşağı yönlü likiditeyi oluşturacak. Yani bakın burada son tepem, daha sonra ne yapıyor? Yine bir kuyruk bırakıyor ve daha sonra aşağı piyasa göçüyor. Peki şöyle bir şey diyeyim ben. Çok önemli. Şimdi burası diyelim ki alış yeri. Piyasa hep böyle bir yukarı bir aşağı mı iner? Tabii ki hayır. En son tepem neresiydi? Bu bölge. En son dibim burası. Şimdi ben alımı istiyorsam eğer ki bu likiditeyi de bu akışkanlığı pazar yeri burada oluştuğu için burada en iyi alım yapabileceğim yerse ben büyük parmak olarak ne yapacağım? Burada tekrar alımı düşüneceğim. 3-5 tane küçük tezgahı stop ettirdikten sonra götürmek zorundayım, istiyorum. Peki yapabilir miyim her zaman? Hayır. İşte büyük parmakta, büyük fon yöneticileri de böyle olduğu zaman eğer ki burada alımı stop ettirdikten sonra küçükleri alımı görmezse işte mum çubuklarında olur, fiyatla olur. Dediğim gibi bunları daha sonra işleyeceğiz. Eğer ki burada alımı görmezse ne yapacak? Bu sefer kendi de bütün elindekini bırakmaya başlar. Şimdi normalde ne yapacak burada? Bak son dip noktası neresiydi? Şu bölge son dip noktası. Ne yapıyor tekrar fiyatı buraya getirdi. Aşağı yönlü ne yaptı? Alıcıları stop ettirdi gene. Küçük alıcıları. Alış pozisyonu ne yapıyor? Burada insanlar ne yapıyor? Direnç, yani özür dilerim, destek olduğu için küçük yani amatör traderlar diyelim. Burada alımını yapıyor. Stopunu da şu bölgenin altına bir yere bu şekilde koyuyor. Veya işte biraz daha indiriyor. Kar yerinde bir şekilde belirliyor. Büyük para sahibi hala satmaya devam ediyor. Satmaya devam ediyor. En sonunda burada giren alan kişilerin stop noktalarında ortalama buraları hesap ettiğini düşünürsek buraya da ne yapıyor? En son onların da aldığı yerden tekrar satışa geçmesini sağlıyor. Onlar çünkü şu bölgeden aldık. 222 dolar seviyesinden. Stopumuzu da 213'e koyduk ya. Buradan abi aldı, aldırdı bizi. Çıkacak diye bekletti. Aşağı vurdu piyasayı. 213'ü gördürdü. Bizi stop ettirdi. Stop etmemiz için ne yapacağız? Mal almamız lazım. Elimizdeki son malı da buradan aldı ve ne yapabilir? Daha sonra yukarı yönlü devam ettirebilir. Bakın gücü varsa devam ettirir. Daha sonra diğer traderların gelmesini ister orta bir yerlerden, ikinci dalgada. Hani ilk dalgayı kendi oluşturur. Bu haftalıktayız. Günlüğe geldiğiniz zaman burada ilk dalgayı kendi oluşturur. İkinci, üçüncü dalgada da traderları bekler. Yani buradan yukarı yönlü devam ettirebilmiş mi? Bakın ne diyorum? Hayır. Ondan sonra ne yapabilir? En iyi satış bölgesinden, bak tam burada da o oluşmuş. En iyi satış bölgesinden Buradan en iyi satış bölgesine bunu kırıldıktan sonra buranın likiditesi alındığı yer diyoruz ya, pazar oluştu burada. 237 dolarda. Ne yapacak? Burada herkes satış yapacağını biliyor. Gelecek buraya mesela satış yapan böyle geldi, stopunu koydu. Aşağı yönünde pozisyon tuttu. Gelecek burada satıştaki stopları aldıktan sonra ne yapacak? Büyük satışı kendi gerçekleştirecek. Likidite olduğu yerler yani şu bölgeler, bak burayı da kırdırmış ve aşağı yönlü son büyük vurgunu yapmış burada, görüyor musun? Likiditenin olduğu yerleri iyi analiz edersen tabi orada giriş pozisyonlarımızı diğer ki serimizin diğer ki 3. 4. videolarında çok çok detaylı anlatacağım sana. Bir alt time frame'lere girip de nasıl işlem tutabilirsin. Ama buraları çok iyi analiz edersen ve buranın hani büyük sermayenin tam böyle giriş yerlerinde, alış veya satış yerlerinde pozisyonlar bulabilirsen senin için müthiş karlı noktalar olacaktır. Yani kısacası likidite denen yerler aslına bakarsan bizim için eski tabirle söyleyeyim ben sana, ayı ve boğa tuzakları bölgeleri olarak da düşünebilirsin. Bir parantez içinde açıyorum sana. Umarım beğenmişsindir videomu. Bir sonraki videoda buradaki pozisyonları nasıl yakalayabiliriz? Yani bu büyük parayla nasıl birlikte yol alabiliriz ona bakacağız. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.